Hades 2 6 Mayıs'ta hiç beklemediğimiz bir anda önümüze koyuldu. 15 dolarlık Türkiye özel fiyatlandırılması ve Türkçe dil desteğinin sağlanmasıyla gözümüzde direkt artı 1 puanla başlayan oyunun erken erişim içeriğini tükettim ve bu videoda size bu oyun alınır mı sorusunu anlatacağım. İyi seyirler. Başlamadan önce Hades'in ilk oyunuyla ve roguelike türüyle olan yakınlığımı anlatayım. İlk olarak roguelike türünü mantık açısından sevmiyorum. Hades ya da Dead Cells gibi türün mükemmele yakın örnekleri dışında türden hiçbir zaman keyif alamadım. Hades 1'e geçecek olursak, oyunu oynadım fakat bitiremedim. 7-8 saat kadar oynayıp bir ay şehir dışına çıkmıştım. Döndüğümde de oynayacak yeni oyunlar olduğu için Hades'i yarıda kesmiştim. Yani bu incelemede Hades 1 ile karşılaştırmalı gidemeyeceğiz. Bir de son olarak bu incelemede spoiler olmayacağını belirteyim. Sadece ilk boss'tan ve yan boss'lardan görüntü kullanacağım. Çok uzattım biliyorum ama bir şey daha eklemem lazım. Bildiğiniz üzere bu erken erişim bir oyun. Tam içeriğe erişmediğinden dolayı ona göre değerlendireceğim. O zaman incelemeye hikayeden başlayalım. Oyun ilk oyundaki olaylardan bir süre sonra geçiyor. İlk oyunda Olympus tanrıları ile antlaşma yapan Hades, yeraltı dünyası ile Olympus'un arasındaki kızışmaya bir nokta koymuştu. Bu antlaşmadan sonra rahat bir nefes alacağını düşünen Hades'in evindeki hesap çarşıya uymamıştır. Yeraltı dünyasının esaretinden kaçan zamanın titanı Kronos, Hades'e savaş açmıştır. Savaş sonucunda Kronos Hades'i tutsağı yapmış ve tahtını ele geçirmiştir. Bu olaylar sonucunda yeraltı dünyasının prensesi Melinoe, Kronos'u öldürmek ve babası Hades'in intikamını almak üzere arkasında Olympus tanrılarının yardımını alarak yola koyulur. Ve bu anda da oyunun kontrolünü elimize alırız. Tabii ki de oyunda hikaye çok önemli bir yer kaplamıyor. En azından önümüze koyulan bölümde hikaye ne dallanıp genişliyor ne de plot twist yapıyor. Fakat oyuna devam etmek için bir bahane oluşturabiliyor. Anlatımı da roguelike bir oyuna göre fena değil. Zaten daha tamamlanmamış bir hikaye olduğu için çok fazla yorum yapmak da doğru değil. Oyun erken erişimden çıkınca değerlendiririz deyip oyun en mükemmel tarafına, yani oynanışa geçelim. Bu oyunda sevgili Supergiant nasıl mükemmel olan bir oyuna daha da mükemmel bir devam oyunu yapılırın kitabını yazmış. Açıkçası ikinci oyun duyurusunu gördüğümde ilk oyuna göre nasıl değişiklikler yapabilirler? Zaten dört dörtlük bir oynanış sistemi vardı, ne gibi yenilikler yapabilirler diye düşünmüştüm ve biraz da endişelenmiştim. İlk oyuna benzer olma ihtimali içime bir kurt düşürmüştü. Ama ikinci oyunu oynayınca fark ettim ki bu iki oyun çok farklı. Öncelikle Hades 2 uzak dövüş ile daha tatlı olan bir yapım. Karakterimiz Melinoe'nun ilk silahı bir asa. Y tuşu ile uzak saldırılar yaparken X tuşu ile nispeten daha yakın saldırılar yapıyor. Hızlı oynayışı ve tatminkar hasarı ile oyun çoğunlukla bu silah ile oynadım. Ama bu silahla oynamanın tek sebebi asanın harika olması değildi. Açıkçası diğer silahları pek beğenemedim. Çift hançerler oyunun hızlı yapısına ayak uydurabilse bile ağır bir silah olan balta oyunun yapısına uymamış gibi. Sanki düşman paternlerinin ve konumlandırılmasını bu asaya göre yapmışlar. Tabi bu biraz benim oyun alışkanlıklarımla da alakalı. Hades gibi hack and slash oyunlarda Pire gibi karakterleri daha çok seviyorum. Oynanışta bir diğer önemli mekanik de ilk oyunda olmayan Efsun sistemi. Bu Efsunlar bir nevi ulti barı gibi. Omega saldırısı ve Omega özel tekniği adı verilen her silahta 2 adet bulunan bu özel saldırıları açıyorlar. Bu Efsun barı oyunda en çok sevdiğim mekaniklerden biri oldu. Elimden geldiğince bu itlerimi Omega saldırıları üzerine yaptım. Efsun mekaniğinin oyuna kattığı taktikselliğe de bayıldım. Daha fazla etkin savaş esnasında düşünmek oyunu daha zevkli kılıyor. Oynanışta başka bir bahsetmem gereken konu ise düşman ve boss tasarımları. İlk olarak düşman çeşitliliğinin yeterli olduğunu söylemem lazım. 10 saat içinde bitirebileceğiniz bir oyun olduğunu göz önüne alırsak tahminimce 30-40 civarında olan düşman tipi oldukça yeterli, hatta fazla bile. Kendini asla tekrar etmiyor. Her düşman birbirinden farklı hissettiriyor. Bosslara gelecek olursak oyunun bu sürümünde 4 adet ana boss var ve hepsi birbirinden mükemmel.
Paternlerini her gelişinizde yavaş yavaş öğrenmek ve artık o boss'un ustası olmak güzel hissettiriyor. Şu an sorsanız neredeyse her boss'un saldırı paternini çıkartabilirim. Bir de özellikle ikinci boss'un müziğini çok beğendim. Hala açıp açıp dinliyorum. Yan bosslar ise çeşitli fakat komplike değil. Hareketleri kolayca ezberlenip kesilebiliyor. Oyun ilerleyen bölümlerinde bu bosslardan bazıları normal düşman olarak da karşınıza çıkıyor. Çok beğenmesem de varlıkları hoş. Zaten bu bosslara girmek zorunlu da değil. O sebepten çok takılmaya gerek yok. Dilerseniz biraz da bölüm tasarımından konuşalım. Oyun 4 bölüm bir de ana hub'tan oluşuyor. Her bölüm tasarımı ayrı güzel ve göze hitap ediyor. Özellikle 3. ve 4. bölüme girerken gideceğimiz yerleri Dark Souls'taki gibi görmek çok hoş. Tabi bölümlerin bu kadar hoş gözükmesinde oyunun sanat tarzı ve grafikleri de çok önemli bir rol oynuyor. Oyunu oynarken adeta büyülendim. Bir de tabii ki bu oyun rogue like bir oyun olduğu için her öldüğünüzde bölüm değişiyor. Bu sayede bölümlerde hiç tekrar etmiyor. Bir de son olarak karakter geliştirmelerinden bahsedip incelemeyi kapatayım. İki çeşit geliştirme türü var. Biri Arkana kartları, diğeri de Olympus tanrılarının bahşettiği güçler. Arkana kartları kalıcı olarak kalan ve belirli bir seviyeye kadar alabildiğiniz geliştirmeler. Ruhlar sayesinde bu kartları alırken kart depolayabileceğiniz üst sınırı da benlik ile arttırabiliyorsunuz. Bunlar daha çok pasif geliştirmeler. Bir de Olympus tanrılarının güçleri var. Bu güçler her öldüğünüzde sıfırlanıyor. Oyun tarzını direkt değiştiren geliştirmeler bunlar. Farklı Olympus tanrılarının farklı elementlerde bahşettiği bu güçleri her aranızda taktik olarak almak oyuna çok güzel bir derinlik katıyor. Bir de nüfus değişkeninde işin içine gelince build yapmanın zevki tavan yapıyor. Bu tanrı güçleri sayesinde oyunu oynama şevkiniz çok artıyor. Ve evet, incelemede bir şey fark ettiniz mi? Oyunu neredeyse hiç gömmedim. Her eleştirdiğim şeyin altında bir neden yatıyor. Bu oyunu maksimum eleştirebileceğim özellik temposu olur. Çok tempolu bir oyun olduğu için çok uzun seanslarda oyun oynayamıyorsunuz. Eleştiri olarak bu tarz çok incik cincik şeyleri söyleyebilirim. Erken erişim bir oyunda bu kadar kusursuz bir iş inanılmaz. Bu erken erişim bölümü tahminimce oyunun yarısı. Bu bölümün üstüne oyunu bitirdiğinizde çıkan yazıya göre bir Olympus kısmı da gelecek. Merakla bekliyoruz.
Down, down, King of bones with a cold crown. Drown, drown. Save your breath, 'cause tonight you're gonna drown. Come to me, my taste.